Arkadaşlar merhaba. Dinamik konusundayız. Eylemsizlik etkisiyle devam edeceğiz. Evet, eylemsizlikten kastımız neydi hatırlayalım. Eylemsizlik dediği zaman hızım sabitti. Hızım sabit ise ivmem 0. İvmem 0 ise net kuvvetim 0 olur. Örneklerine geldiğimiz zaman ne dedik? Araba birden hareket ettiğinde geriye doğru gitmemiz. Ya da işte birden gaza basıldığında geriye doğru gitmemiz, işte frene basıldığında ileriye doğru gitmemiz gibi örneklerini vermiştik. Şimdi eylemsizlik etkisini o gördüğümüz cisimlerde, yani üst üste konulmuş cisimlerde, işte üstteki cismin düşmemesi için işte nelere eşit olması lazım, onları inceleyeceğiz. Şimdi baktığım zaman diyor ki eylemsizlik etkisi, hemen örnek vermiş arkadaşlar. Fren yapan otobüsteki yolcuların ileri savrulması. Bunu artık hepimiz biliyoruz. Eylemsizliğin etkisidir. Bu güzel bir örnek olmuş. Birden çekilen masa örtüsünün üzerindekilerin olduğu yerde kalması. Arkadaşlar masa örtüsünü birden çekiyoruz. Fakat örtünün üzerindekiler ne yapıyor? Durumlarını korumak istiyor. Yani durdukları yerde kalmak istiyorlar. Eylemsizlikten bahsediyor. Ve biz bu örtüyü çekme işlemi çok hızlı yaptığımız zaman bunlar durmak istediği için eylemsizlik etkisinden dolayı bulundukları yerden kalıyorlar. Şimdi ne diyor? Üst üste konulmuş iki tane cisimimiz var. Üstteki M1, alttaki M2. M2'den bir F kuvveti uygulanıyor. F kuvvetinden dolayı bir sistem ivme kazanıyor. Ve bana şunu demiş. M1 ile M2 arasındaki sürtünme kuvveti Fs'dir. F kuvveti ile kütlelerin beraber hareket etmesi için sürtünme kuvvetimin maksimum değeri yukarıdaki M1 ile A'nın çarpımına, yani eylemsizliğe eşit olması gerekir. Bakın bu tarafa doğru benim eylemsizliğim olacak M1 için, değil mi? O da M1 çarpı A olacak. Burada da F sürtünmemiz olacak. Ne diyor? Çünkü ben bunu bu tarafa çektiğim zaman M1 bu tarafa gitmek ister. O yüzden sürtünme kuvvetim sağa doğru olur. Ne diyor? Maksimum sürtünme kuvvetim M1 çarpı A'ya eşit olursa ya da sürtünme kuvvetim M1 çarpı A'dan büyük olursa M1 cismi düşmez arkadaşlar. Burada yazmışız zaten. F sürtünme M1 çarpı A diye göstermiş. Yönleri zıt. Eğer ki M1 çarpı A sürtünme kuvvetinden küçük ya da eşit olursa ne olur? Kütle hareket eder, yani düşmez. Ama eylemsizlik kuvvetim sürtünme kuvvetinden büyük olursa yukarıdaki M1 kütlemiz ne yapar arkadaşlar? Bu kuvvetin etkisiyle gelir gelir belli bir süre sonra Yere düşer ve kütleler beraber hareket edemez deriz. Şuraya bakalım. <coughs> Araç içerisinde arkadaşlar ne var? V hızıyla hızlanan, A ivmesiyle hızlanan bir aracımız var. Yani bunlardan anladım. Hız ile ivmem aynı yönde olduğu için ben bunu anladım. Ne diyor? Hızım bu tarafa sağa doğru, ivmem sağa doğru. O zaman A ivmesiyle hızlanıyor. Diyor ki şuradaki açının tanjant değerini bulmak istersen. Tanjant nedir? Bakın şurayı şöyle birleştirelim. Karşı bölü komşudur değil mi? Karşı bölü komşudur. Arkadaşlar komşusu MG değil mi? Vektörleri istediğim yere taşıyabilirim. Karşıda da ne vardır? M çarpı A, yani eylemsizlik vardır. Bakın şöyle de yazabiliriz bunu. Bu tarafta ne vardır? F eylemsizlik vardır. İvmenin yönüne göre belirledim. O zaman benim tanjant alfa değerim ne oluyor? Karşı bölü komşudan MA çarpı MG, yani F eylemsizlik bölü ağırlığıma eşit oluyor. Yerine yazarsam MA çarpı MG. Burada kütlelerimiz gider. Çünkü aynı cismin kütleleri. Tanjant alfayı ne bulduk? A bölü G diye bulmuş olduk. Hemen sorularımıza bakalım. Soruları şeklimizi ilk önce inceleyelim. 3 kilogram kütleli bir cisim, 2 kilogram kütleli bir cisim. Alttan F kuvveti uygulanmış. Diyor ki yatay sürtünmesiz düzlemde kütleler arası sürtünme katsayım 0,2. Yani burada sürtünme kuvvetim yok fakat burada bir sürtünme kuvvetim var. Ne diyor? İki kütlenin beraber hareket edebilmesi için en büyük F değerimin ne olması gerekir? Arkadaşlar bakın. Hareket bu tarafa doğruysa burada bu cisim için eylemsizlik kuvvetim var mıdır? Vardır. Şimdi benim cismim, üstteki cisim için düşünüyorum. Sola doğru hareket eder değil mi? F kuvveti sağa doğru itilerse bu sola doğru hareket eder. O zaman sürtünme kuvvetim de sağa doğru oldu mu? Yani hareketine zıt yönde oldu. Kimin? Üstteki cismin hareketine zıt yönde oldu. Şimdi ne olması lazım arkadaşlar? Bakın en büyük F kuvveti sorulduğu zaman size hani biz ne dedik? Düşmemesi için sürtünme kuvvetinin eylemsizlik kuvvetinden büyük ve eşit olması gerekirdi. Bu neydi?
Düşmemesi için de. Arkadaşlar eğer ki sürtünme kuvvetim eylemsizlik kuvvetine eşit olursa burada da F'in maksimum değeri olur. Ne yapacağım ben? Sürtünmeyi eylemsizliğe eşitlediğim zaman maksimum değerim olur. Eğer ki eylemsizlik sürtünme kuvvetinden büyük olursa da ne olur arkadaşlar? Cisim düşer. Cisim düşer. Bu üçünü unutmayacağız. Tekrar ediyorum. Sürtünme kuvvetim eylemsizlik kuvvetimden büyük ve eşit ise düşmez. Üstteki cisim düşmez. Eğer ki eşit ise, sadece eşitlik varsa şuradan uygulanan F kuvvetimizin maksimum değeridir. Eylemsizlik kuvvetim sürtünme kuvvetimden büyük ise arkadaşlar ne diyoruz? Cisim düşer diyoruz. Şimdi bana F'in maksimum yani en büyük değerini sorduğu için ne yapıyorum? Sürtünme kuvvetini eylemsizlik kuvvetine eşitliyorum. Arkadaşlar bakalım eşitlediğimiz zaman ne çıkıyor? Sürtünme kuvveti yerine biz ne yazarız? K çarpı M çarpı G yazarız değil mi? M dediğim 2'den bahsediyorum. Eşittir. Eylemsizlik yerine de yine 2'nin kütlesi çarpı A yazarım. Kütleler gitti. K'yı bana ne vermiş? 0,2. G'yi 10 al demiş. Arkadaşlar buradan ivmemi ne buldum ben? 2 metre bölü saniye kare ivmemi buldum. Bana kuvvetin büyüklüğünü soruyor. Şimdi F net neydi? N toplam çarpı A sistemdi. F netten kastımız F kuvveti. Kütlelerin toplamı 3 ile 2'nin toplamından 5 gelir. Sistemin ivmesini de 2 bulduk. Ne geliyor buradan arkadaşlar? 5 çarpı 2'den 10 Newton. F'in en büyük değeri 10 Newton'dur. En büyük değeri olduğunu nereden anladım? Sürtünme kuvveti eylemsizlik kuvvetine eşitleyerek buldum. Evet arkadaşlar, başka bir örneğimizde devam ediyoruz. Şekle baktığım zaman bir araç içerisinde M kütleli bir cisim V hızıyla gidiyor. Çünkü araç V hızıyla giderken A ivmesiyle yavaşladığına göre. O zaman şunu söyleyebilir miyim? A ivmesiyle yavaşlıyorsa benim ivmem bu tarafa doğrudur. Doğal olarak eylemsizlik de bu tarafa doğru oldu. Güzel. M kütlesi araç içinde şekildeki gibi dengede kalıyor. Buna göre A neye eşittir? Şimdi bakın. Bu tarafa doğru eylemsizliğimiz var değil mi? Bu tarafa doğru da cismin ağırlığı var. Ben tanjant 37'yi ne yazabilirim burada? Tanjant 37 yerine.
Tanjant 37 diyelim. Ne yazacağız arkadaşlar? Karşı. Karşıda ne var? Eylemsizlik var değil mi? F eylemsizlik. Komşuda ne var? Ağırlığımız var. F eylemsizlik yerine biz M çarpı A. Ağırlığım yerime M çarpı G yazdım. Tanjant 37'yi A bölü G buldum. G bana 10 diye verilmiş. Şimdi tanjant 37 ne demektir arkadaşlar? Sinüs 37 bölü kosinüs 37 demektir. Şimdi denklemimizde verilenleri yerine yazıyorum. A benden istenilen değerdi. G 10'du. Sinüs 37'yi bana 0,6 vermiş. Kosinüs 37'yi bana 0,8 vermiş. Bunları sadeleştirdim. 2'ye böldüm. 0, 2'ye böldüm 3 olsun. 0, 2'ye böldüm 3 olsun. 0, 2'ye böldüm 4 oldu. A'yı buradan ne buldum? 30 bölü 4. O da neye eşittir arkadaşlar? 7,5 metre bölü saniye kare. O zaman ne diyoruz? İvmemiz 7,5 metre bölü saniye karedir diyoruz. Evet arkadaşlar, asansör sorularıyla devam edelim. Düşey düzlemde hareket eden, yani y ekseninde hareket eden asansörde eylemsizlik kuvvetinin etkisiyle ağırlık değişebilir. Evet, bu ağırlığın nasıl değiştiğine bakacağız. Eğer ki benim asansörüm sabit hızla ilerliyor ise arkadaşlar, bakın hızım sabit. Hızım sabit olursa ivmem sıfır olur. İvmem sıfır olursa eylemsizliğim sıfır olur. Ve burada ip gerilmem sadece aşağıya doğru olan ağırlığıma eşit olur. Bakın yukarı doğru ip gerilmesi var. Aşağıya doğru ağırlığım var. Dengelemek için T eşittir G derim. G yerine de M çarpı G yazarım. Yani asansör sabit hızlıysa aslında bizim ağırlığımız değişmiyor. Buraya geldik. Yukarı hızlanan ya da aşağıya doğru yavaşlayan bir asansörden bahsediyorsa. Arkadaşlar bakın, yukarı doğru hızlanıyorsa benim ivmem yukarı doğrudur değil mi? Hızım da yukarı doğrudur. Çünkü hız ile ivme yukarı doğru olması lazım. Yukarı doğru hızlanıyor dediği için. Arkadaşlar eylemsizlik de hareketi ters yönde olacak. O zaman aşağıya doğru oldu mu? Evet, eylemsizliğim aşağı doğru oldu. O zaman yazıyorum. Aşağıya doğru ağırlığım var. Yukarıya doğru ip gerilmem var. Aşağıya doğru bir eylemsizlik kuvvetim var. T neye eşit oluyor? T yukarı doğru olduğu için T. Başka yukarı doğru olan yok. Sadece T yazdım. Aşağıya doğru olan eşit olacak. Aşağıda da G ile eylemsizlik var. O zaman ip gerilmem G artı eylemsizlik oluyor.
Ve buradan ne geliyor? Ben şunu söyleyebilirim. Cismin ağırlığı artmıştır. Bu yorumu yapabiliriz. Yani yukarı hızlanan asansörde cismin ağırlığı artar diyebiliriz. Buraya geldik. Aynısı arkadaşlar, aynısı. Fakat burada şu mantık var. Aşağıya doğru yavaşlıyor. Yani benim hızım aşağıya doğru. Fakat ivmem yavaşlıyor dediği için buna zıt olacak. Zıt olduğu için bakın aşağıya kelimesini hızımı aşağıya doğru çizdim. Yavaşlayan dediği için hıza ters ivmeyi çizdim. Eylemsizlik ivmeye ters olur değil mi? Harekete ters olur. Aşağıya doğru oldu. O zaman ne diyorum? Aşağıya doğru ağırlığım var. Aşağıya doğru eylemsizlik kuvvetim var. Yukarıya doğru T ip gerilmem var. Yukarıdakileri aşağıdakileri eşitlediğim zaman T eşittir G artı F eylemsizlik diye karşımıza çıkıyor. Devam edelim. <clears throat> Ne diyor? Yukarı yavaşlayan. Arkadaşlar yukarı doğru yavaşlıyorsun. Bakın. Yukarı olduğundan benim hızım yukarı doğru olduğunu anladım mı? Evet. Yavaşlıyor kelimesinden ivmemle hız zıt olacak. O zaman hızım yukarı ise ivmem aşağıya doğru oldu mu? İvmem aşağıya doğru olduğu için eylemsizlik kuvvetim yukarıya doğru oldu mu? Zıt olması gerekir değil mi? Eylemsizliği yukarı doğru çizdim. Geldim buraya. Aşağıya doğru cisminin ağırlığı var. Yukarıya doğru ip gerilmem var. Yukarıya doğru eylemsizlik kuvvetim var. O zaman yukarıdakiler aşağıdakileri eşitlersem T artı F eylemsizlik eşittir cismin ağırlığı derim. Ve arkadaşlar F eylemsizliği bu tarafa atarsak cismin ağırlığı ne olmuş olur? Azalmış olur. Devam ediyorum. Aşağıya doğru hızlanan. Aşağıya doğru dediği için hızın aşağı olduğunu öğrendim. Hızlanan hareket yaptığı için ivme ile hızım aynı yönde dedim. İvmeyi de aşağıya doğru çizdim. Eylemsizlik ivme ile ters yönde olacak. Eylemsizliğim yukarı doğrudur dedim. O zaman yazıyorum. Aşağıya doğru ağırlık var. Yukarıya doğru ip gerilmesi var. Yukarıya doğru eylemsizlik kuvvetimiz var. İkisinin toplamı, yukarıdakilerin toplamı aşağıdakiler eşit olması lazım. Yani T artı F eylemsizlik eşittir G dedik. Buradan da ne geliyor arkadaşlar? <clears throat> İp gerilmem ağırlığımdan küçük oluyor. Yani cismin ağırlığı azalmış yorumunu yapabiliriz. Evet, dinamik konusunu bitirmiş bulunmaktayız arkadaşlar. Asansörle ilgili yayınımızda pek soru göremedim. Yani asansör soruları aslında bizim karşımıza nasıl çıkabilir? Diğer konuların içerisine çıkabilir. Mesela bir basınç sorusunun içerisine konulabilir. Neden? Basıncın içerisinde ağırlık var, değil mi? Yani yukarı hızlandığı zaman ne olur? Ağırlığım arttığı için, bakın hatırlayalım, basınç G bölü S'ydi değil mi? Yukarı doğru hızlanan ya da aşağıya doğru yavaşlayan asansörün içerisindeki cismin ağırlığı arttığı için basıncı da artar. Bu tarz bir yorum sorusu ya da işlem sorusu karşınıza gelebilir. Ya da ne diyebilir? Yukarı yavaşlayan ya da aşağı hızlanan bir cisimde basıncı sorabilir bana. Burada da ağırlığım azaldığı için basıncım azalır yorumunu yapabilirim. Ya da işlemler verilmişse işte matematiksel işlemlere göre basıncın azaldığını gösterebiliriz. Genelde karşımıza gelen soru işte nedir? Bakın bu sürtünme kuvvetinin olduğu kısım bizim için önemli. Özellikle sürtünme kuvvetinin grafiği. Orası bizim için önemli olabilir. İşte birlikte hareket eden cisimlerden hangisinin düşmemesi, yukarıdakinin düşmemesi için ne yapılması lazım? Ne kadar kuvvet uygulanması lazım? Bu tarz sorular karşımıza çıkabilir. Onun dışında arkadaşlar eylemsizliğin ne olduğunu bileceğiz. Eylemsizliğin yönünü bileceğiz. Bize direkt eylemsizliğin yönünü sorabilir. Bakın burada asansör sorularında hep ivmeye ne yaptım? Ters yönde. İvme yukarı doğruysa eylemsizliği aşağı doğru aldım. Eylemsizlik aşağı doğru, ivmem aşağı doğruysa eylemsizliği yukarı doğru aldım. Buna da dikkat etmemiz gerekiyor. Bazı sorular direkt size eylemsizliği sorabilir. Şu tarz soru da bizim için önemli. Bakın tanjantın karşı bölü komşu olduğunu bilmen, eylemsizlik bölü G'ye eşit olduğunu bilmen önemli. Çünkü belli bir birkaç ünite sonra biz bunu şeyde de göreceğiz. İşte paralel levhalarda da göreceğiz. Orada buna benzer işlemler yapacağız. Yani ona da ön hazırlık olması için bunu bilmemiz önemli oluyor. Dinamik konusu bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki ünitemizde görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar.